Evet amcacığım, ne oldu?
Vallahi motoru amcasına almıştı. Amcasının üstü bunun üstündeydi. Amcasının üstüne almıştı. Şimdi motor bunun üstüne olduğu göre bunu geldi, borcu var idi yirmi altı milyar. Onu yerine amcasının motorunu götürdüler.
Şimdi motor bir de Ziraat Bankası'ndan alınmış ama e, Denizbank götürdü.
He.
Denizbank'a borcundan dolayı götürdü.
Ha, evet evet.
Neyle götürdüler?
Kars'a götürdüler herhalde.
Sizin bir şeyiniz falan var mı?
Hiçbir şeyimiz yoktu.
Hayvanınız, ödeyecek gücünüz?
Hiçbir şeyimiz yok. Sa Vallahi yoktu. Devlet verdiği maaşla dolanırız.
Kaç nüfussunuz?
Biz iki çocuk Aytekin'indi. Bir de ailesi de üç, iki de biz beş. Beş nüfus ben maaşımla dolandırırım. Yani hiç durumumuz yoktu.
Oğlunuz bir inşaat işçisi.
Ha, İnşaat işçisi fakat iş yapmır. Şimdi orada berbat kar mar. İşe de girmeyip o da orada yani zorluk çekir. Biz de burada. He.
Söyle teyzeciğim, ne oldu?
Denende
Vallahi yani ke- keçimimizi sağlayabilmirik. Tam ben ne tap, tapım ne konuştum ne diyeyim.
Oğlunuz ne iş yapıyor? Bu?
Yani de inşaatta da o da bir zaman bu korona, aynı da kar, boran çalışmır, eləmir, boş durur.
o da çalışır.
Burada geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
Vallahi burada heç zad yoxdur, malımız malımız, heç zadımız da yoxdur.
Bu şöyle bir hiçbir şey yoktu. Devlet verdiği maaşla işte bu evim geçindirir.
Kaç nüfussunuz dedi?
Üç, beş nüfus.
Beş nüfus.
Evet.
Altı.
Altı.
Altı nüfus.
Altı.
He, altı nüfus.
Altı.
Altı nüfus devlet verdiği parayla hem kendimiz sağlıyoruz hem de çocuklara veririm.
Burada tarım, hayvancılıkla ilgili bir şey yapıyor musunuz?
Yok yok, hiçbir şeyimiz yoktu.
Kişiye ey davran vallahi iste- istemese
Yetkililerin haberi var mı bu duruma?
Varda jandarmayı çağırdık dün geldi. Baktı.
Ne dediler?
Jandarma da gitti kaymakama gitti. Kaymakamdan da geldiler baktılar. E, onlar dedi ki gelecek sözde. AFAD'a verdiler. Jandarma AFAD'a verip AFAD da gelmedi. Bugün iki gündür AFAD da gelmedi. Üç günde AFAD'a vermiş ya biz de ne biliriz? Yol bilmirik, iz bilmirik, ne diyeceğimizi bilmirik. Biz kadın başımıza ne söyleyek?